Merhaba, iyi günler. Ben bilgisayar programcılığı 1. sınıf öğrencisiyim. Kırklareli Üniversitesi'nde okuyorum. Şimdi sizlerle birlikte final ödevimizin 4. videosunun kod çalıştırmasını yapacağız. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir bakacağız. Şimdi geldik buraya. Kodumuz burada. Çalıştıracağız. Bakalım. 209 verdi. Kontrol edelim. 37 artı 19 artı 63 artı 90 diyoruz. Sanırım bir yerde bir hata yaptım. Bir tekrardan bakayım. 37 artı 19 diyorum. Artı 63 diyorum. Artı bir de 90 diyorum. Bakayım. Aynı. 209'u verdi. Bana da burada 209 vermişti topladığımda. Nasıl topluyoruz peki? Çapraz topluyoruz. Sonucu bize o veriyor zaten. Şimdi başka bir tane yapalım. Bunda ise hesap makinemiz neredeydi? Sıfırlayayım hesap makinesini. 3 artı 8 artı 67 artı 84 diyorum. Eşittir 162. Bizde de verilen sonuç 162 idi. Burada da 162. Yani istediğim değere ulaştım ve bana doğru bilgi verdi. Kod daha doğrusu doğruyu veriyor. Ondan dolayı kodum çalışıyor gayet. Teşekkür ederim. İyi günler.